Hoş geldiniz arkadaşlar. Konumuz yüzde problemleri. Şimdi yüzde problemlerinde dikkat edeceğimiz arkadaşlar, bir sayının yüzde a'sı ya da yüzde x'i dediği zaman veya yüzde yirmisi dediği zaman arkadaşlar işte bir sayı x diyoruz arkadaşlar. Sonra yüzde yirmisi dediği zaman arkadaşlar ne yapıyorum? yüzde yirmi dediği için yirmi bölü yüz ile çarpıyorum arkadaşlar. Ee, işlemler kolay olsun diye arkadaşlar sayılarımıza ne diyeceğiz? yüz x dersem, çünkü bilmediğim için arkadaşlar sayıya yüz x diyorum. Eğer yüzde yirmi derse arkadaşlar bakın bunu yirmi bölü yüz ile çarptığım zaman yirmi x. Yani direkt yüzde yirmi yirmi x olarak alacağız. İşte e, sayının yüzde yirmi fazlası dedi arkadaşlar. yüzde yirmi fazlası. yüzde yirmisi fazla olunca arkadaşlar ne yapıyorum? Bunun üzerine ekliyorum arkadaşlar. Yani yüzde yirmi fazlası yirmi x, yüz yirmi x oldu arkadaşlar. Eğer yüzde kırk, yüzde otuz eksiği deseydi arkadaşlar, yüzde otuz eksiği deseydi yüz x'ten arkadaşlar otuz x çıkaracağım. yetmiş x diyeceğiz arkadaşlar. Ee, kar zararlarda gelince de arkadaşlar ne yapacağız? yüz x deyip buradan arkadaşlar yola çıkacağız. Evet. Şimdi yüzde otuzu ile yüzde beşinin toplamı yüz beş olan sayı kaçtır? Ne diyorum arkadaşlar? Bakın kolay olsun diye. Sayımıza yüz x dedim arkadaşlar. Sayının yüzde otuzu arkadaşlar bakın yüzde otuzu otuz x. yüzde beşi arkadaşlar yüzde beşi bakın beş x. yüzde beş yüzde otuz arkadaşlar. Topladığım zaman arkadaşlar çünkü ne diyor? Toplamı arkadaşlar yüz e, toplamı otuz beş x olmuş oldu arkadaşlar. otuz beş x eşittir yüz beş diyorum arkadaşlar. Buradan x eşittir ne geldi arkadaşlar? üç geldi. Sayımız neydi arkadaşlar? yüz x'ti. üç ile çarpınca ne oldu arkadaşlar? Sayımız üç yüz olmuş oldu. Şimdi buna göre diyor testte kaç tane matematik sorusu vardır? Türkçe ve matematik sorularından oluşan seksen soruluk bir testteki soruların yüzde kırk beşi ne diyor arkadaşlar? Türkçe sorusudur. Kaç tane matematik sorusu var? Şimdi arkadaşlar Türkçe, matematik. Şimdi ikisi beraber arkadaşlar yüzde yüz yapıyor. Türkçe yüzde kırk beşmiş arkadaşlar. Türkçe yüzde kırk beşte geri kalan, yani geri kalan yüzde elli beşi matematiktir arkadaşlar. Toplam soru kaç arkadaşlar? seksen. İster e, oran orantı yoluyla yapabilirsiniz arkadaşlar. yüzde yüzü seksen ise yüzde elli beşi nedir deyip arkadaşlar oran orantı yoluyla veya sekseni ne yapacağım arkadaşlar? yüzde elli beşini bulmak için elli beş bölü yüz ile çarpacağım arkadaşlar. Çarptığımız zaman buradan bak sadeleşti. sıfır, iki, kırk, kırk dört bölü on arkadaşlar. Buradan ne oldu? Bakın kırk dört tane matematik sorusu vardır diyoruz arkadaşlar. Evet. Bu öğrencinin haftalık harçlığı kaç liradır diye soruyor. Bak haftalık harçlığının yüzde on beşini biriktiren bir öğrencinin sekiz hafta sonunda otuz altı lirası birikmiştir. Şimdi arkadaşlar haftalık harçlığını bilmiyorum. Bakın yüz x diyorum. Bu haftalık harçlığı. Şimdi harçlığının arkadaşlar yüzde on beşini biriktiriyormuş. Bunun yüzde on beşi arkadaşlar. yüzde on beşi ne yapıyor arkadaşlar? on beş x. Kaç hafta biriktirmiş arkadaşlar? sekiz hafta. O zaman ne yapacağız? sekiz ile çarpacağız arkadaşlar. Demek ki biriktirdiği para arkadaşlar yüz yirmi üç. Diyor ki toplam parası ne olmuş? otuz altı arkadaşlar. Diyoruz o zaman eşittir otuz altıya eşitmiş arkadaşlar. Haftalık harçlığı nedir arkadaşlar? Buradan ister oran orantı yoluyla e, yaparız. Bakın yüz yirmi x otuz altı liraysa yüz x kaç liradır deyip arkadaşlar içler dışlar çarpımı veya buradan x'i bulursunuz. X eşittir otuz altı bölü yüz yirmi olur arkadaşlar. Zaten bizim sayımız neydi? yüz x arkadaşlar. yüz çarpı otuz altı bölü yüz yirmi deriz. Şu sıfır sıfır gitti arkadaşlar. on iki ile otuz altı sadeleşti. Burada bir, burada üç kaldı. Ne oldu arkadaşlar? otuz lira haftalık harçlığı vardır deriz arkadaşlar. Evet. Bir sayının, bu sayı kaçtır diyor. Bir sayının yüzde üçü aynı sayının iki fazlasının yüzde altısına eşittir. Şimdi arkadaşlar sayıyı bilmiyorum. Kolaylık olsun diye sayımıza ne diyoruz arkadaşlar? Yine yüz x diyoruz. Sayının yüzde üçü arkadaşlar üç x. Aynı sayının iki fazlasının yüzde altısı arkadaşlar. iki fazlasının yüzde altısı ne demek? yüzde altısına eşittir. Eşittir. yüz x'e arkadaşlar artı iki ekleyince bunun yüzde altısı altı bölü yüz arkadaşlar. İçler dışlar yaptığımız zaman arkadaşlar bakın burası üç yüz x eşittir. Şu altıyı da arkadaşlar parantez içine dağıtıyorum. altı yüz x artı on iki olmuş oldu arkadaşlar.
Buradan ne geldi? Ee, küçük olan bilinmeyen büyük olan yanına. Bu bu tarafa, bu da bu tarafa gitti arkadaşlar. Eksi on iki eşittir üç yüz x. Her iki tarafa arkadaşlar bana yüz x lazım. Neye bölüyorum? üçe böldüğüm zaman eksi dört eşittir arkadaşlar. Ne geldi? yüz x gelmiş oldu. Sayımız kaç oldu arkadaşlar? Eksi dört olmuş oldu. Evet. Buna göre grupta kaç kız öğrenci vardır diyor arkadaşlar. Bakın yüzde yirmisi erkek öğrenci olan bir gruba beş erkek öğrenci daha katılınca gruptaki kız öğrenci oranı yüzde altmış olmuştur. Şimdi arkadaşlar demek ki kız ve erkek öğrencilerimiz var. yüzde yirmisi ikisinin toplam sayısını arkadaşlar yüz x diyorum. yüzde yirmi dediği için arkadaşlar demek ki yirmi x erkek, seksen x neyimiz var arkadaşlar? Kız öğrencimiz var. Gruba beş erkek öğrenci gelmiş arkadaşlar. Yeni erkek sayısı yirmi x artı beş. Kız sayısı değişmedi arkadaşlar. Ne oldu? seksen x oldu. Şimdi kız öğrenci vardır. Evet. yüzde altmışı kırk olmuş son durumda arkadaşlar. Kız bölü toplam deriz arkadaşlar. Kız sayısı ne arkadaşlar? seksen x bölü toplam öğrenci burası oldu arkadaşlar çünkü. Ne oldu burası? yüz x artı beş yüzde altmış arkadaşlar. altmış bölü yüze eşit. Bakın burayı sadeleştiriyorum. Burada beş, burada üç kaldı ve içler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. beş çarpı seksen x eşittir üç çarpı yüz x artı beş oldu arkadaşlar. Buradan e, dört yüz x eşittir arkadaşlar. üç yüz x artı on beş oldu. üç yüz x'i bu tarafa gönderiyorum arkadaşlar. Ne oldu? yüz x eşittir on beş olmuş oldu. Yani arkadaşlar sınıfta ne kadar öğrenci varmış? on beş öğrenci varmış. Kaç tane kız var arkadaşlar? Bunun yüzde seksenini hesaplayacağım. Yani on beş çarpı seksen bölü yüz diyoruz arkadaşlar. Sadeleştirdik, sadeleştirdik. Buradan yüz yirmi bölü ondan kaç tane? on iki tane kız öğrenci vardı deriz arkadaşlar. Evet. Alış fiyatı yüz T L olan bir ürünün satışından yüzde kaç kar elde edilir? Alış satışlarda arkadaşlar eğer e, satış eksi maliyet arkadaşlar büyük sıfırsa kar vardır. Eğer e, satış eksi maliyet arkadaşlar küçük sıfırsa ne vardır arkadaşlar? Zarar vardır.
Şimdi bir malın alış fiyatı X, satış fiyatı Y olmak üzere bir mağazada herhangi bir ürün satışında Y eşittir arkadaşlar beş x eksi üç yüz bağıntısı kullanılmaktadır. Alış fiyatı yüz T L olan bir ürünün satışından yüzde kaç kar elde edilir? Arkadaşlar bakın, alış fiyatımız yüz T L. O zaman satış fiyatımız arkadaşlar bakın burada yerine yazıyoruz. beş çarpı yüz eksi üç yüz arkadaşlar ne oldu? beş yüz eksi üç yüzden iki yüz liraya sattık. Şimdi arkadaşlar ne kadar bakın satış alıştan fazla, ne kadar yüz T L kar var arkadaşlar. Ne diyoruz? Her zaman alış fiyatı üzerinden veya maliyet üzerinden kar e, yüzde hesaplıyoruz. Yüzde yüz.